Gündemine dönelim ki Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'tan açıklamalar var. Arınç özel yetkili mahkemelerle ilgili yeni uygulamanın daha insani olacağını söyledi.
Suriye ile yaşanan gerginlik
Dördüncü kısım
ve özel yetkili mahkemelerin kaldırılması.
altı ve yedinci bölümlerinde.
Son zamanlarda en çok konuşulan iki konu. yirmi iki Haziran'da Türk jetinin düşürülmesinin ardından Suriye ile ilgili son açıklama Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'tan geldi. AK Parti Beşiktaş buluşmasına katılan Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Suriye'de yaşanan çatışmalara değindi, Türkiye'nin bu ülkenin iç işlerine karışmadığına işaret etti.
Suriye'nin kendi içerisinde bir muhalefet var. Ve Suriye'nin büyük bir kısmının da muhalefetin kontrolüne yavaş yavaş girdiği konusunda istihbarat geliyor. Tabii orada ne olacaksa kendi dinamikleriyle olacak. Rahatlıkla söyleyebilirim, Türkiye'nin fiili bir duruma iştirak etmesi söz konusu değil.
Dış politikanın yanı sıra Bülent Arınç'ın gündeminde diğer konular da vardı. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına değinen Bülent Arınç, yeni uygulamayla insan haklarının daha çok ön plana çıkarıldığını belirtti.
Özel yetkili mahkemelerin demokratik düzen tam olarak işlemeye başladığında kalkması gerekir. altı senedir yürürlükte, şu anda bazı mahsurları çıktığı için biraz daha iyileştirme yolunda adım atıldı. Ben yeni uygulamanın daha insani, daha vicdani ve daha hukuki olacağını düşünüyorum.
Son olarak Şike davasındaki tahliyelere de değinen Başbakan Yardımcısı Arınç, Aziz Yıldırım ve arkadaşlarına geçmiş olsun dileklerini ifade etti.
Aziz Yıldırım'a ve arkadaşlarına geçmiş olsun diyorum.